Merhabalar arkadaşlar. Lemon Academy ile birlikte başladığımız Malta serisinin bir sonraki <laughs> ben selamlar. Hatırlamıyorum <laughs> kaçıncı bölüm oldu. Bugün aslında bana gelen birkaç soruyu yanıtlamak istiyorum. Ben böyle birkaç story paylaştım. Lemon Academy bunu hesabına paylaştı. Öyle olunca birçok kişi beni Instagram'dan ekledi. Bana mesaj istekleri gönderdi. Özellikle sorulan çok böyle spesifik sorular vardı. İşte onları yanıtlamak için aslında böyle bir video çekmek istedim. Hemen böyle başlayayım. En çok sorulan soru süreç nasıldı? Yani bu süreç nasıl gerçekleşti? Nasıl başladı? Ne zaman başladı? Ne kadar sürüyor gibi. Ben aslında dil okuluna gitme kararını Aralık ayında, geçen sene Aralık ayında aldım. Aralık iki bin yirmi üçte. Çalıştığım için planlama yapmam gerekiyordu. İzinlerimi ayarlamam, iş yerimle görüşmem, buna dair ayarlamalar yapmam gerekiyordu. Ben ama Aralık ayında ön kaydımı gerçekleştirdim. Lemon Academy'ye ulaşabiliyorsunuz. Form var, formu dolduruyorsunuz. Formda bilgilerinizi giriyorsunuz ve alanında uzman danışmanlar sizleri arıyor ve soruyorlar. İşte dil eğitimini ne kadar süre almak istiyorsunuz? Nasıl bir beklentiniz var dil okulundan? Nereler sizin için uygun olabilir? Şeklinde. Ben Malta'yı seçtim. Çünkü benim işten dolayı az bir tatil sürem var. Onu da zaten dil okulu için kullanıyorum. Öyle olunca tatil de yapabileceğim, denizde görebileceğim, akşam gece hayatı olan bir yer olsun istedim. Bu sebeple aslında ben Malta'yı seçtim ve bana da diğerlerine göre biraz daha ekonomik gibi geldi ama tabii benzer fiyatlarda dil okulları. Ben çalışmayı planlıyordum buraya geldiğimde online bir şekilde kendi işimde. Öyle olunca akşam derslerini seçtim. Yani üç ders var. Sabah dersleri, öğlen dersleri ve akşam dersleri. Ben akşam derslerini tercih ettim. Siz zaten sizin danışmanınızla birlikte bunların hepsini konuşuyorsunuz. Hangi saati istiyorsunuz, ne kadar yoğunlukta istiyorsunuz, sizce seviyeniz ne, daha önce eğitim aldınız mı gibi tüm bilgileri planlıyorsunuz. Ondan sonra ön kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Ön kayıt için belli bir ücret ödüyorsunuz ve fiyatı sabitliyorsunuz. Yani ben Aralık ayında planlamayı yaptığım için eminim yeni yılda fiyatlar yine artmıştır. Ben Aralık ayında fiyatı sabitlediğim için daha uygun fiyatlı bir dil eğitimi aldım bu sayede. Yani böyle eğitmeniniz söylerse hani belli aralıklarla, çünkü kampanyalar oluyor. Bu kampanyalar hakkında bilgi veriyor ve önden ön ödeme yaparak fiyatı sabitleyebiliyorsunuz ve yıl içinde istediğiniz tarihte gidiyorsunuz. Ben Mayıs ayını seçtim. İşte yaklaşık üç gün oldu ben buraya geleli. Eğitmeninizle birlikte, eğitim danışmanınızla birlikte bu süreci planladıktan sonra size artık ön kaydınızı tamamlıyor, okula kaydınızı yapıyor. Ondan sonra vize sürecine geçiyorsunuz. Vize danışmanı size ulaşıyor. Hangi belgeler gerekiyor onu söylüyor. Birlikte randevu alıyorsunuz. Birlikte belgeleri planlıyorsunuz ve süreç bu şekilde akıyor. Ben yaklaşık eğitimimden bir buçuk ay önce vize başvurumu gerçekleştirdim. E zaten danışmanınız ne zaman vize başvurusu için uygun randevu almak için buna dair tüm bilgileri size veriyor.
Danışmanınızla telefon üzerinden görüşüyorsunuz. İstediğiniz zaman ulaşabiliyorsunuz. Sorularınız varsa soruyorsunuz. Yine şey sorun olmuştu. Hani seninle birlikte gelen Türk öğrenciler var mı? Benimle birlikte gelen Türk öğrenci yok. Ben buraya tek başıma geldim. Tüm ayarlamaları Lemon Academy ile yaptık. Uçağıma bindim, geldim. Ben bir karşılama istemedim çünkü gerek yok. Daha önce yurt dışında bulundum. Nasıl ulaşım sağlayacağımı biliyordum. Kendim bir taksi kullanarak kendi yurduma geçtim. Ama sizin böyle endişeleriniz varsa, ilk defa yurt dışına çıkıyorsanız bununla ilgili ayarlamalar da yapabilirsiniz. Ama şeyi öneririm. Bazı kişiler ben hiç İngilizce bilmiyorum, zorlanır mıyım diye sormuş. Evet arkadaşlar, birazcık en azından temel seviye İngilizce öğrenmeniz gerekiyor. Burada arkadaş edinmek için, burada işte yurt personeliyle konuşmak için, okul personeliyle konuşmak için oryantasyon alıyorsunuz. Bu oryantasyonu anlayabilmek için çünkü İngilizce veriyorlar. Siz buraya geldiğinizde herkes yabancı. Sizin onları anlamayabilmeniz gerekiyor. Onlara en azından derdinizi biraz anlatabilmeniz gerekiyor. Teknoloji gelişti, çeviri uygulamaları var. Bunları kullanabilirsiniz. Bence böyle bir planlama yapmayı düşünüyorsanız birazcık İngilizce önden öğrenmeniz önemli. Yemek sipariş etmek için, süpermarket personeliyle konuşmak için, okul resepsiyonuyla konuşmak için, sınıftaki arkadaşlarınızla konuşup sosyalleşmek ve dilinizi konuşarak geliştirmek için yani biraz konuşmak önemli. Ben B iki seviyesindeyim şu anda. O yüzden ben rahatlıkla çevre edinebildim, konuşuyorum, konuşmaya çalışıyorum ve kendi konuşmamı geliştiriyorum. Yani bana gelen sorular genel olarak böyleydi. Ben de elimden geldiğince yanıtlamaya çalıştım. Yine böyle daha özel sorularınız varsa Lemon Academy ile paylaşırsanız onlar benimle yönlendirir. Ben de elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. O zaman bir sonraki serimizde görüşmek üzere.